Merhaba sevgili öğrencilerim. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler dersi birinci dönem örnek birinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. yüz puan üzerinden değerlendirilen bu yazılımız her soru beş puandır, yirmi tane soru var. Önce durdur, kendin çöz, aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarına paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinin bireylere kazandırdığı bir özellik olamaz? Yaşadığın çevreyi tanıtır sana. Millet olma bilincini güçlendirir. Canlı türlerini ve yaşam alanlarını tanıtır diyor. Çocuklar bunu fen bilimleri dersinde ancak yapabilirsin. Doğru cevabım C seçeneğidir. iki numaralı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarına dair sözleşmede yer alan çocuk haklarına aykırı bir durumdur? Selami'nin okul çıkışı arkadaşlarıyla futbol oynaması, oyun, oyun oynama hakkı var tabii ki, aykırı değil. A seçeneğini eledim. Burak'ın okula gitme yerine kuaförde çalışmaya başlaması, bu aykırı bir durumdur. Çünkü on sekiz yaşından küçük olan çocuk sayılır ve çocuklar hiçbir işte çalıştırılamazlar. Doğru cevabım B seçeneği. üç numaralı sorum, aşağıda bazı olay örnekleri verilmiştir. Yukarıdaki olayların çok boyutlu olmasının sebebi nedir bakalım. Oturduğumuz mahalleye yeni bir okulun açılması, Antalya'yı etkisi altına alan kasırgadan dolayı okullara bir gün ara verilmesi, yoğun sis yüzünden Antalya Havaalanı'nda uçuşların geçici bir süre ertelenmesi. Çocuklar bunların çok boyutlu olmasının sebebi birden fazla sebep ve sonuçlarının olmasıdır. Doğru cevabım C seçeneğidir. dört numaralı sorumuz, etkin vatandaşın özellikleri nelerdir? Öğretmenin sorusunu cevaplandıran Asya aşağıdakilerden hangisini seçmelidir diyor. Çocuklar etkin vatandaş haklarını bilir, sorumluluk bilincine sahiptir. Her durumda kendisini düşünürse, bencillik yaparsa bu etkin vatandaşın özelliği olmaz. bir ve iki. Doğru cevabım A seçeneğidir. beş numaralı sorumuz, günlük hayatta pek çok olayla karşılaşırız. Örneğin seyir halindeki bir aracın kaza yapması, sel meydana gelmesi, bir ailenin başka bir şehre taşınması gibi olaylar birçok insanın hayatını etkileyebilir. Yukarıdaki durum olayların hangi özelliğiyle ilgilidir diyor. Bakalım. Çok boyutlu olmalarıyla, her zaman olumsuz sonuçlar doğurmasıyla, olayların bir tek sebebi olmasıyla, olayların sonuçlarının aynı olmasıyla. Çocuklar burada olayların birden çok sebebi ya da nedeni var. Bu da olayların çok boyutlu olmalarıyla ilgilidir. Doğru cevabım A seçeneği.
altı numaralı sorumuz, haberimiz var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı iki bin on sekiz yılının çocuk işçiliğiyle mücadele yılı ilan etti. Hazırlanan eylem planı çocuk işçiliğine karşı iş yerlerinin ve tarlaların denetlenmesinden okuldaki devamsızlık takibine kadar uzanıyor. Yukarıdaki açıklamaya göre hangisine ulaşabilirim diyor. Çocuklar, çocuk işçiliğinin suç olduğu, çocuk işçiliğiyle mücadele ediyorsan suç olduğuna ulaşabilirim. Bir numara seçeneklerde olsun. Çocukların bazı haklarını kullanamadığı, çocuk işçiliğine karşı iş yerlerinin ve tarlaların denetlenmesindeki okuldaki devamsızlık takibine kadar uzanıyor. İki numaraya da ulaşabilirim. Devletin önlemler almaya çalıştığına da ulaşabilirim. Üçüne de ulaşabiliyorum. Cevabım D seçeneğidir. yedi numaralı sorumuz, sosyal bilgiler dersinin en önemli amacı bizi etkin bir vatandaş haline getirmektir. Buna göre aşağıdaki davranışlardan hangisi etkin bir vatandaşın yapması gereken bir davranıştır? Bakalım. Zeynep'in yaşadığı çevreye duyarlı olması ve onu koruması, bu var. Olacak. Mevlüt'ün alışveriş yapınca fişini almayınca devlete karşı sorumluluğunu yerine getirmiyorsun. Şeyma dersi sürekli geç gelmesi, üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmiyorsun. Abdullah kantinde sıraya girmemesi, oradaki öğrencilere karşı e, ihlalde bulunuyorsun sevgili öğrencim. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki örnek durumları okuyarak soruyu cevaplayınız diyor. Bakalım. Muhammed annesine karnının ağrıdığını söyler. Annesi Muhammed'i aile sağlık merkezine götürür. Defne babasının sinemaya gitme teklifine evet babacığım gidebiliriz çok mutlu olurum diye cevap vererek düşüncelerini söyler. Yukarıdaki örnek durumlarda Muhammed ve Defne hangi haklarını kullanmışlardır diyor. Çocuklar, Muhammed annesine karnının ağrıdığını söylüyor. Annesi de Muhammed'i aile sağlık merkezine götürüyorsa sağlık hakkını kullanıyor. Defne de babasının sinema teklifine mutlu olurum diyorsa o da düşüncelerini özgürce açıklama hakkını kullanmışlardır diyebilirim. Cevabım A seçeneği. dokuz numaralı sorumuz. Merhaba, ben Ceylin. Ben de sizler gibi beşinci sınıfa gidiyorum. Okulda öğrenci olarak eğitim almak en doğal hakkım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ceylin'in eğitim hakkını kullanırken okulda yapması gereken bir sorumluluk değildir? Çocuklar, okulda yapması gerekenler arasında öğretmenlerine karşı saygılı olacaksın. Okul ve sınıf kurallarına uyacaksın. Okul araç ve gereçlerini koruyacaksın. Odasını düzenleyerek annesine yardımcı olacaksın ama bu senin okuldaki sorumlulukların arasında değildir. Cevabım D seçeneği.
on numaralı sorumuz UNICEF. Yukarıda kısa adı ve amblemi verilen uluslararası kuruluşun temel görevleri arasında hangisi sayılabilir diyor. Çocuklar, UNICEF burada dünya çocuklarını korur, çocuk yaşam koşullarını iyileştirir. Tarihi yapıtları korumak UNESCO'nun göreviydi sanki. bir ve iki doğru cevap D seçeneğidir. on bir numaralı sorumuz Anadolu ve Mezopotamya bölgelerinde geçmişte birçok uygarlık yaşamıştır. Bunun sebebi Anadolu ve Mezopotamya bölgelerinin insan yaşamına uygun olmasıdır. Buna göre Anadolu ve Mezopotamya'nın bu özelliklerinden hangileri yukarıdaki açıklamada belirtilen durumun sebebidir? Yani bu insanlar niçin Anadolu ve Mezopotamya bölgelerinde yaşamayı tercih etmişler? Çocuklar, ılıman kuşakta bulunuyor, iklim koşulları iyidir. Yani buzullarda yaşar mısın sen ya da çölde yaşar mısın? Yok. Bir olacak seçeneklerde. Verimli topraklara ve su kaynaklarına sahip olması kesinlikle öyle. Nüfuslarının çok kalabalık olması. Bu olmadı maalesef. bir ve iki cevabım A seçeneğidir. on iki numaralı sorumuz Hititler Kuzey Suriye topraklarına hakim olmak için Mısır uygarlığı ile mücadele etmişlerdir. Aralarında yıllarca süren savaş konusu, savaş sonunda Kadeş Anlaşması imzalanmıştır. Kadeş Anlaşması insanlık tarihinin ilk yazılı anlaşması olarak bilinir. Bu anlaşmayla birlikte savaşlardan sonra anlaşma yapma uygulaması başlamıştır. Anlaşmanın yazılı olduğu kil tablet bin dokuz yüz altı yılında Boğazköy'de yapılan kazılar sonucu bulunmuştur diyor. Bakalım sorulardan hangisinin cevabı yoktur. Anlaşma kimler arasında imzalanmıştır? Hititlerle Mısırlar arasında. Ben bunu parçadan çıkartabiliyorum. Savaşı kim kazanmıştırla ilgili bir bilgi göremedim. Kenarda yine kalsın. Anlaşmanın yazılı olduğu kil tablet nerede bulunmuştur? Boğazköy'de yapılan kazılarda. C'yi de eledim. İnsanlık tarihinin ilk yazılı anlaşmasının adı nedir? Kadeş Anlaşması. Bunu da buldum ama savaşı kimin kazandığıyla ilgili bir bilgi göremedim. Cevabım B seçeneğidir. on üç numaralı sorumuz. Yukarıdaki bilgilerde Hitit uygarlığıyla ilgili bu bilgili alanlardan hangileri hakkında bilgi verilmiştir? Yönetim, ekonomi, inanç ve ordu. Bakalım. Hititler Kızılırmak Nehri çevresinde kurulmuşlardır. Devleti kral yönetir diyorsa yönetimle ilgili bir bilgi var. Tavanna adındaki kraliçe de krala yardımcı olurdu. Ayrıca Pankuş adı verilen meclisleri vardır. Tarımın yanında hayvancılıkla da ilgilenmişlerdir. Ekonomiyle ilgili bir bilgi de var burada. Altın, bakır, gümüş ve demiri işleyerek araçlar, gereçler yapmışlardır. Bin tanrı ili denilen Hititler çok tanrılı dinlere inanmışlardır. İnançla ilgili de bir bilgi var. Ama orduyla ilgili bir bilgi göremedim. Doğru cevabım C seçeneğidir.
on dört numaralı sorumuz, aşağıda ilk çağ Anadolu uygarlıklarıyla ilgili bazı bilgiler yer almaktadır. Yukarıdaki tabloda hakkında yanlış bilgi verilen devlet hangi sembolle gösterilmiştir diyor. Bakalım. Hitit diyor, Mısırlarla Kadeş Anlaşması'nı imzaladılar. Bu doğru. A seçeneğini eledim. Lidyalar kral yolunu yaptılar. Doğrudur sevgili öğrenciler. Üçgen sembolünü de eledim. Urartular Şamran kanalını yaptılar. Yıldızı da eledim. Frigyalılar parayı icat etmediler. Lidyalılar parayı icat ettiler. Buradaki şu sembolle ilgili verilen bilgi maalesef yanlıştır. Cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz. Merhaba, benim ülkemde tarım çok değerlidir. Frigli çiftçinin verdiği bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi Friglerin tarıma değer verdiğinin kanıtı olamaz diyor. Bereket tanrısı Kibele'ye, tarımla ilgilidir bereket değil mi? Kibele'ye değer vermeleri onun tarıma değer verdiğinin kanıtıdır. Tarımı koruyan ağır kanunların hazırlanması, sabanı ve öküzü öldüren idam cezasına çarptırılıyor mesela. Bunlar da yine tarıma değer verdiğinin kanıtıdır. Ekili dikili arazilere zarar verenlerin cezalandırılması tarıma değer verdiğinin kanıtı. Hiç çivi kullanmadan mobilya yapmaları. Çocuklar bu tarımla ilgili değil. Doğru cevap D seçeneğidir. on altı numaralı sorumuz, İyon Devleti'nin bilim, astronomi, sanat, tıp, felsefe, tarih gibi alanlarda ileri gitmesinin sebepleri arasında hangileri etkili olmuştur diyor. Özgür düşünce olmazsa bunların hiçbiri olmaz. Bir numarayı ele, e, yapmam gerekiyor. E, ticaret sayesinde kültürel etkileşime girmeleri, yani kültürel etkileşim şöyle düşünebilirsin. Diğer devletlerin kültürlerini kendi toplumuna e, getirmişlerdir. Bu da yine etkisi olur. İki numarayı da yazalım. Tanrılarını insan gibi hayal etmeleri. Yani tanrılarını insan gibi hayal etsen de ya da normal bir tanrı olarak hayal etsen de bunun tıp alanında seni ilerletir mi? Ya da ne bileyim tarih alanında seni ilerletir mi? bir ve iki tabii ki. Cevap C seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıda doğru D ve yanlış Y olarak yapılan kodlamalardan hangisi yanlıştır diyor bakalım. Hititler anal denilen yıllıklar hazırlamıştır. Doğru diyor. Kesinlikle doğru. Lidyalılar madeni parayı icat etmişlerdir. Yanlış diyor. Hayır, yanlış değil. Bunun doğru olması gerekiyor. İyon uygarlığı bilimsel gelişmelere hız kazandırmıştır. Doğru bilgidir. Frigler tapates adı verilen halılar ve kilimler dokumuştur. Yine doğru bir bilgidir. Burada hatalı olan ikinci satırdaki bilgidir. Onun doğru olması gerekirken burada yanlış yazmış.
on sekiz numaralı sorumuz. Sümerler Mezopotamya'da kurulmuş ilk uygarlık olarak bilinir. Ziggurat denen tapınakları inşa ederek aynı zamanda depo ve rasathane olarak kullandılar. Yazıyı icat ederek insanlık tarihine büyük katkı sağladılar. Bilgi birikimleri oldukça zengin olan Sümerler ay takviminde icat ettiler. Bazı önemli bilgiler verilmiştir. Sümerlerin astronomi bilimi ile ilgilendikleri kaç numaralı cümlede ifade edilmektedir diyor bize. Bakalım. Çocuklar bakın, Ziggurat denen tapınaklar, yüksek kuleler inşa ediyorlar. Bunu rasathane, gözlem evi, neyi gözlüyorsun? Yıldızları. Seçeneklerde lütfen iki olsun. Başka baktığım zaman evet, bilgi birikimleri oldukça zengin olan Sümerler ay takvimini icat ettiler. Burada da yine astronomi bilimiyle ilgilendiklerinin bir kanıtıdır. iki ve dört olacak cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki açıklamaya göre Asur Devleti'nin Anadolu tarihi açısından önemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Asurlar Mezopotamya'nın kuzeyinde kurulan bir uygarlıktır. Ticarette oldukça gelişen Asurlar Anadolu'da Karum denilen ticaret merkezleri kurmuşlardır. Mezopotamya ve Anadolu arasında ticareti geliştiren bu karumlardan en önemlisi Kayseri'de bulunan Kültepe'dir. Anadolu ile yapılan alışveriş esnasında Sümer çivi yazısını Anadolu'ya taşımışlardır. Böylece Anadolu'nun tarihi devirlere geçmesini sağlamışlardır. Anadolu tarihi açısından önemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ticarette çok gelişmeleri, Anadolu yazıyla tanıştırmaları, Anadolu'yu zenginleştirmeleri, sadece Anadolu ile ticaret yapmaları. Çocuklar en önemlisi Kültepe'dir. Burada Sümer çivi yazısını Anadolu'ya taşıdıklarını görüyor. Tarih çağları zaten yazıyla birlikte başlıyor değil mi? O zaman Anadolu uygarlıklarının tarih çağlarına girmesi için yazıyla tanışmasında Asurların çok büyük bir önemi vardır. Doğru cevabım B seçeneği. yirmi numaralı sorumuz, dünyanın ilk anayasası olarak kabul edilen Hammurabi kanunları ile ilgili bir cümle bilgi veriniz. Çocuklar kanunlar çok sertti. En güzeli de kısasa kısas anlayışı vardı. Yani sen birini öldürdüysen işte o da gelip senin canını alıyor. Ya da sen hırsızlık yaptıysan atıyorum ellerini kesiyor. Bununla ilgili bir cümle yazabilirsin. Yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda bir, bir puan aldın. O puanı lütfen bizimle paylaşır mısın? Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.